Kripto para piyasasında öne çıkan projelerden bir tanesi olan SingularityNet'in yerel token'ı olan A G I X'i bu videoda sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Son dönemde A G I X'e karşı gerçekten ciddi oranda bir merak, ilginin arttığını düşünüyorum. Özellikle yapay zeka altcoin sepetlerinde vesaire olsun, Fetch'ten sürekli bahsetmem ama A G I X'i biraz daha geri planda tutuyor olmam birçok kişinin eleştirisine maruz kaldım açıkçası bu süreç içerisinde. Ben de bu videoda sizlerle birlikte A G I X'i incelemek istedim. Tabii ki de A G I X'te geçilecek ya da yok sayılacak projeler arasında asla yer almıyor. Ben bu video içerisinde hem A G I X'in ne olduğunu, projesini vesaire de inceleyeceğim. Ve de neden Fetch'ten bu kadar çok bahsettiğimi, neden A G I X'i de biraz daha arka planda tuttuğuma dair tüm bu merak edilen soruları aslında sizlere cevaplayacağım. Fakat öncesinde biliyorsunuz ki bu videoların enerjisi, motivasyonu, yakıtı sizlerin bir beğeniniz, bir de güzel yorumunuz. O yüzden bu videoyu enerjisiz ve motivasyonsuz bırakmayın demek istiyorum ve hızlı bir şekilde incelememe geçmek istiyorum. Şimdi ilk olarak singularitynet nedir? Bunu bir açıklamak iste-, istiyorum. singularitynet yapay zeka hizmetlerinin merkezi olmayan bir ağda paylaşılmasını sağlayan bir platform. Hollanda'da kurulan kar amacı gütmeyen bir projeler arasında yer alıyor. singularitynet Vakfı tarafından yönetiliyor bu ağ ve yapay zekanın büyümesini, hızlandırılmasını ve pazarda yer edinmesini oluşturmayı amaçlayan bir proje. Projeyi gördüğünüz gibi bu iki yakışıklı abimiz kurmuş, biliyorsunuz İngilizcem A bir olduğu için çok İngilizce şeylere değinmiyorum, isim dahi olsa. Ağustos iki bin on yedi yılında, e, geliştirilmeye başlandı proje ve platformun beta sürümü de iki bin on dokuz yılında yayınlandığını sizlere söyleyebilirim. Şimdi geldik agix coin nedir? agix coin bahsettiğim gibi Singularity nokta net'in platformlarından bir tanesi. Bu platform dünya çapında kullanıcıların yapay zeka hizmetlerini kolayca geliştirilmesi, paylaşılabilmesi ve bu hizmetlerin para kazanabilmesi için oluşturulan blok zincir tabanlı bir pazar olduğunu söyleyebilirim. Bu proje singularitynet projesi neden diğerlerinden farklı kılıyor? Bunu açıklamak istiyorum. singularitynet geliştiricilerin yapay zeka araçlarını ve kitaplarını satmalarını kolaylaştıran ve alıcıların da ödeme yapmadan önce ihtiyaçlarını karşılayıp karşılamadığını görmek için oluşturulmuş yapay zeka tabanlı ve test ağları sunan ilk platform olduğunu söyleyebilirim. Buradaki ilk olması bizler için önemli. agix coin mi yoksa token mı? Bunu da açıklamak istiyorum. agix coin birçok yatırımcı tarafından telaffuz edilse de aslında temel olarak bir token olarak karşımıza çıkıyor. Neden token olarak karşımıza çıkıyor ya da neden coin ve token'ın farkı ne? Bunu da açıklayayım. Tokenlar bir tokenlar bir blok zinciri üzerinde belirli standartlara göre üretiliyor. Coinler kendi yerel ağlarına sahiplerdir. agix kendi blok zinciri yapısına sahip olmayan bir proje, Ethereum üzerinde üretilen bir token aslında. Geldik şimdi SingularityNet'in bizim için en önemli kısmına, Coin Market Cap kısmına. Şimdi Coin Market Cap'ten önce şunu açıklamak istiyorum. Ben neden Fetch'i biraz daha ön planda tutuyorum? Şimdi yapay zeka altcoin sepetimde, yani bundan bir, bir buçuk yıl öncesinde yine A G I X'ten de bahsetmiştim. Çeşitli shortslarımda, reels'larımda ya da TikTok hesabımda da yine birçok içerikte de A G I X'ten bahsetmiştim. Sepetimin ağırlıklı olarak açıkçası Fetch'te olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki de A G I X'te portföyüm arasında yer alan bir proje ama ciddi bir yatırımım olduğunu söyleyemem. Biraz daha kar alma odaklı olduğumu söyleyebilirim. Şimdi neden Fetch'i daha önde planda tutuyorum? Benim açıkçası mantığım şu şekilde. Yapay zeka coinlerine dair sürekli bir yapay zeka coin'ini almak bana mantıklı gelmiyor. Ya da bunun bir meme coin üzerinde düşünebilirsiniz. Kendim birkaç adet yapay zeka coin'i seçtim ve bunlarla ilerlemeyi daha doğru buluyorum. Şu mantıkta ilerlemek bana daha doğru geliyor. Bir araba, bir ev, bir arsa mantığıyla ilerlemek daha mantıklı geliyor. Yani örneğin arabayı yapay zeka coinleri olarak adlandırabilirsiniz. Neden? on tane arabanız var. Bir tane arsa ekleyin. Örneğin meme coinleri adlandırabilirsiniz bunu. Bu gibi mantıkla düşünürseniz bence daha başarılı olabileceğinizi düşünüyorum. Ben de dediğim gibi A G I X'e de bir yatırımım var ama ciddi oranda değil. Bunun yerine Fetch'i, A I'yı birkaç tane daha böyle coin'i seçtim. Diğer yapay zeka sepetimdeki coin'leri öğrenmek istiyorsanız da kanalımda detaylı incelemelerini paylaşmıştım. Neden seçtiklerimi paylaşmıştım. Fetch ve A G I X birbirine benzeyen projeler olduğu için tıpatıp benzer bir coin'ini almak yerine farklı bir amaca hizmet eden farklı bir şeyler sunan, örneğin yeni coin'lere yatırım yapmak, X A I'ya, A I coin'e bana daha mantıklı geliyor açıkçası. Bu yüzden A G I X'i her videomda biraz daha arka planda tuttuğumu söyleyebilirim. Ha, bu şu anlama gelmiyor. A G I X kötü bir coin. A G I X bizlere kazanç sağlamıyor. Zaten bu oranlarda ne kadar kazanç sağladığını sizler de görüyorsunuz. Telegram kanalımda da ben zaten ne kadar kar ettiğimi sizlere biliyorsunuz ki paylaşmıştım. Geldik şimdi SingularityNet'in CoinMarketCap ekranına. Şu anda SingularityNet bir nokta sıfır dört dolardan el değiştiriyor. Tabii ki de Bitcoin'in düşmesiyle birlikte SingularityNet'te bir düşüş görüyoruz. Şu anda market cap olarak bir nokta üç milyar dolar olarak karşımıza çıkıyor. Listede yetmiş üçüncü sırada. Hacim olarak listede altmış altıncı sırada bulunan bir token. Hacim olarak iki yüz elli milyon dolar olarak karşımıza çıkıyor ve maksimum arzı ise iki milyar dolar olarak karşımıza çıkıyor. yüzde altmış üçlük bir kısmı token'ın kili-, kilidinin açık olduğunu ve dolaşımda olduğunu görebilirsiniz. yirmi dört saatlik değişimliğinde sıfır nokta dokuz dolar ila bir nokta sıfır sekiz dolar arasında bir değişim gerçekleştirmiş. iki bin on sekiz yılında A T H'ına çıkmış bir nokta seksen altı dolardan ve şu anda bu seviyeden de yüzde kırk üç oranında bir uzaklıkta yer alıyor. A T L'sine baktığımızda sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş dört dolardan el değiştirmiş. Bu A G I X coin'i almak isterseniz Binance, F T X, Gate nokta i o, Okx, Mexc gibi borsalardan kolay bir şekilde satın alabilirsiniz. Bu borsaların en yüksek komisyon indirimleri linklerini ben bu videonun altına bırakmış olacağım. Oradan kolay bir şekilde de bu coin'i, token'ı alabilirsiniz demek istiyorum. Benim bu videoluk AGIX Coin'e dair anlatabileceklerim aslında bunlar da. Kanalımda kripto paralara dair birçok farklı içerik üretiyorum. Bu içeriklerin devamlılığı, motivasyonu açısından lütfen bu videoya bir beğeni, bir de güzel yorum bırakırsanız beni çok mutlu ve motive edersiniz. Bir başka videolarda görüşünceye dek de kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.